Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Derin'le bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi ne Derin?
Nine şey <laughs> evet.
Cingöz Nine.
E, bunu çevireceğiz. Kaç sayı gelirse ona da bir tane kurabiye alıyoruz.
Göreceğiz.
Üç kere basıyoruz.
Evet.
Tamam.
Oyunun ismi Cing...
Sonra da
Nineyi kim kaldırırsa o kaybediyor. Kim uyandırırsa.
evet.
Evet, nineyi kim uyandırırsa o kaybedecek. Şimdi Derin çeviriyor. Çevir kızım.
Dur sen çevir.
Tamam. Şşt. Kaç çıktı? İki.
İki.
Şuradan iki çıktı. Ben ne yapıyorum?
Tamam göster.
Bir tane kurabiye alıyorum.
İki kere bas.
Bir, iki bastım. Şimdi Derin'de sıra. Derin sen yap kızım. Kaç çıktı?
Üç.
Üç. Derinde üç. Bir tane kurabiye aldı. Bir, iki, üç. Allah Allah, sıra bende. Eyvah.
Galiba sen de patlayacak.
<laughs> Üç. Bir tane kurabiye alıyorum. Basıyorum. Bir, iki, üç. Oo, çok güzel. Sen de.
Yaklaştı.
Derin, dikkat et Derin.
Kaç? Bir.
Bir.
Şanslı kız.
Bir kurabiye al. Evet, Derin şanslı çünkü bir kere basacak.
Şimdi patlatırmış onu.
Bas kız. Allah.
Oo, baba da patlıyor.
Allah. Baba da
Bir çeviriyorum. Aa, ben pas.
pas.
Derin yapacak.
Ay sen.
Pas çıktı.
Kaç? Üç. Eyvah. Bir tane al. Üç kere bas. Evet, benim şansım. Bas kızım. Bir. Bas. Bir.
Al.
Oley. Ben kazandım. Bir sıfır.
Hayır, kazanmak yok.
Nasıl kazanmak yok kız? <laughs>
Ya kazanmak yok, sadece eğlenmek.
<laughs>
Tamam, eğleniyoruz.
Ya sen şimdi kazanırsan o da mı kazanmış olmuyorsun? Ha? Tamam arkadaşlar, kazanmak yokmuş. Eğleniyoruz biz.
Evet. Evet.
Şimdi Derin başlayacak. Bunu ben niye başlıyorum?
Hayır sen.
Sen kazandın.
İyi tamam, çeviriyorum. Kaç? Bir.
Hmm.
Bir tane kurabiye aldım. Bir kere bastım. Sende sıra. Üç. Bir, a, iki.
<laughs>
Bir kurabiye al. İki kere bas. Bir, iki. Şimdi bende. Kaç? Pas. Aa, sen ben sen.
Hayır, pas çıkmadı. Üç çıktı.
<laughs>
Böyleydi. Üç.
Tamam hadi üç kere bas.
Tamam hadi üç gelsin. Bir kurabiye alayım. Bir, iki, üç. Uuu, yeah.
Bir. Bir kurabiye al.
Bir.
Oley! Uuu. O zaman kim kazandı?
Kazanmak yok demiştim anne.
Tamam, kazanmak yok.
Kavga etmeyin.
Evet, şimdi dişini tak bak ninenin.
Dur.
Ninenin dişini tak.
Dur, ters taktım. Allah niye bana söylemiyorsun?
Sakız.
Sakın.
Bu da bizim kızımız. Merhaba.
İsmi de Sakın. Arkadaşlar.
Koy. Bu son oyunumuz, tamam mı?
Tamam. Dur, oraya değil, şuraya.
Tamam.
Allah Allah.
Biraz da sen başla. Hep ben başlıyorum. Kaç? Tamam. Bir tane üç. Bir tane kurabiye al. Bir kurabiye. Başla. Bir, iki, üç. Hmm, olmadı. Şimdi ben de ay çık çık ay çık çık çık.
<laughs>
Üç. Bir kurabiye alıyorum arkadaşlar.
Bence ben kazanacağım.
Şöyle size doğru çevireyim. Üç kere basacağım. Bir, iki, üç. Aa!
Ay.
Kaybettim. Bitti. Bu oyunumuz da böyleydi. Hadi güle güle arkadaşlar de bakalım.
Evet. Güle güle.
Güle güle. Nine, nine de desin güle güle. Güle güle arkadaşlarım.